Obezite cerrahisi çok tehlikeli bir ameliyat mı?
Yani obezite cerrahisi çok tehlikeli bir ameliyat ama değil. Bunun cevabı böyle biraz karışıkmış gibi geldi ama her şeyi en uygun şarta getirirsen tehlikesi çok düşük bir ameliyattır.
Hocam, ameliyat oldum ve kilo verdim. Sonra bu kiloları geri alabilir miyim?
Tüp mide ameliyatının metabolik olarak yetersiz kaldığı bir takım hasta grupları var. Örnek veriyorum, vücut kitle endeksi 50'nin üzerindeki hastalar, vücut kitle endeksi 45'in üzerinde olup şeker hapı kullananlar ya da vücut kitle endeksi 35'in üzerinde olup insülin kullananlar. Bunlara da tüp mide ameliyatı yapma konusunda ısrarcı olursanız bu hastaların %50, %60 tekrar kilo alma olasılığı vardır. Yani demek ki neymiş? İyi bir hasta seçimi, iyi bir teknikle tekrar kilo alma olasılığı yok.
Peki hocam, bu ameliyat gerçekten sadece estetik amaçla mı yapılıyor?
Bizim buradaki yaptığımız şeyler hastanın hayat standardını yükseltmek, hastanın beklenen ömür beklentisini uzatmak, yandaş hastalıksız, erken ölme olasılığı olmaksızın çok daha uygun uzun ömür yaşayabilmelerini sağlayacak bir ameliyat tekniğidir bu. Elbette ki özellikle bayan hastalarımız için sonucunda kilo verdikten sonra estetik düzelmeler oluyor mu? Evet, oluyor ama bunlar tamam, bunlar ikincil kazançlar. Bizim birincil kazancımız yandaş hastalıklardan kurtuluyoruz. Daha uzun ve daha sağlıklı bir hayata sahip oluyoruz.